Bilim insanları sordu. Neden uyuyoruz? Bu soruya hep cevap aradılar. Ama soruyu tersinden sorarak bir cevap bulmayı ümit ettiler. Uyumazsak ne olur?
Öncelikle şuradan başlayacağız. Bir kere uyku işi bu kadar mühim olmasaydı biz hayatımızın yüzde otuzunu uykuda geçirmezdik.
Uyku davranışı olarak da böyle üçe ayırabiliriz. Tavuklar var, öyle adlandırılıyor. Baykuşlar var. Bir de daha böyle ikisi arasında gelip giden insanlar var, bireyler var.
Uykusuzluk depresyonun bir yordayıcısı da olabilir. Aynı şekilde yaygın kaygı bozukluklarında, travma sonrası stres bozukluğunda bu etkileri görebiliyoruz.
O zaman belki şöyle düşünmemiz lazım. Biz uyanıkken yavaş yavaş ölüyoruz. Uyurkense yeniden diriliyoruz, yeniden canlanıyoruz. O giden ömrümüzden geri kazanıyoruz.